Şükür insanın ruhunun nefes almasıdır. Güzel huylara sahip olma vesilesidir. İnsanoğlu zaman zaman bu dünyada var olmanın, yaşamanın, sonsuz nimetlerden yararlanmanın bir lütuf olduğunu unutuyor. Şükredenlerin sayısı azaldıkça şikayet edenlerin sayısı hızla artıyor.
İnsanlara sorularını sorduğumuzda bitip tükenmeyen bir liste sıralarlar. Öyle ki yazmaya kalksak ne kalem ne de sayfalar yeter. Şükretmelerini gerektiğini söylediğimizde manasız bir sürü söz duyarız.
İbrahim Suresi yedinci ayette Yüce Allah şöyle buyurur. Hani Rabbimiz şöyle buyurmuştu. Andolsun eğer şükrederseniz elbette size nimetimi artırırım. Eğer nankörlük ederseniz hiç şüphesiz azabım çok şiddetlidir.
Şimdi iyice düşünelim. Dünyaya gelmiş en mükemmel insan Peygamber Efendimiz. Her şeyi en güzel şekliyle yaratan hakkında hiçbir hiç şikayetçi olmamış. Her türlü sıkıntılara rağmen tevazu ile yaşamıştır. Çünkü o sahip olduğu şeylerle yaşamayı bilmişti. Hiçbir zaman dünya için fazlasını istememiştir. Her zaman güzel ahiret arzulamıştır.
Biz daima diğerlerinin bizden daha mutlu olduğu yanılgısına düşeriz. Ama inanın onlar da mutlu değiller. Hepimiz ciddi travmalar geçiriyoruz. Her zaman dünyanın bir yerinde trajik olaylar oluyor. Ve bizim şartlarımız bunlardan hala çok daha iyi. Hala Allah'ın büyük bir rahmetle bize biz daha istemeden lütfettiği sayısız nimet var.
Şüphesiz hatalarımızı, günahlarımızı örten, ayıplarımızı gizleyen, bizi Müslüman bir anne ve babadan dünyaya getiren bir Rabbimizin olması ve bizi en iyi şekilde yaratması, bize şah damarlarımızdan bile daha yakın olması, ol emriyle her şeyi oldurması, hata ve günahlarımıza karşı bizi için tövbe kapılarını açık bırakması bir şükür sebebi değil mi?
Dünyada kaç kişinin gözü, eli ya da bacağı yok. Elhamdülillah ki bütün organlarımız var ve birbirleriyle uyum içinde çalışıyorlar. Tıpkı Allah'ın bizi yarattığı mükemmellikte kusursuz sağlıklı bir vücudumuz, hayran edici vasıflarımız, bize has özelliklerimiz bir şükür sebebi olmaz mı?
Yetimhaneleri, huzur evlerini ziyaret edin. Tevazu ile duygulanacaksınız. Bizi tamamlayan bir ailemiz ve güvendiğimiz dosdoğru arkadaşlarımız varsa başka ne isteyebiliriz ki? Huzur ve sevgi dolu bir aile size bir ömür yetmez mi? İyi günde ve kötü günde yanımızda olan dost doğru dostlarımız bize kafi gelmez mi? Bunlar şükür için yeterli bir sebep değil mi?
Başımızın üstündeki çatı, musluğumuzdan akan temiz ve berrak su, ciğerlerimize güven muhteşem hava, bize rızık olarak verilen sayısız nimet şükretmek için yeterli değil mi?
Huzur dolu bir çevrede yaşamak ve bombaların içinde nefes almamak. Her gece başımı yastığa koyduğumda acaba sabaha çıkabilecek miyim demeden uyumak. Nimet değil mi bu?
Dünyanın birçok yerindeki insanların evine bombalar düşerken, nice insanlar evinden, sevdiklerinden ayrılırken, sevdikleri gözlerinin önünde öldürülürken, bütün bunlardan uzak bir yerde mutlu yaşamak bir şükür sebebi değil mi?
Ruhumuzu dinlendirmek, yenilendirmek ve gençleştirmek için biz uyku ile dinlendirmek, ruhsal ve fiziksel sağlığımızı koruması şükür için yeterli bir sebep değil mi?
Odanızın yalnızlığında camdan dışarıdaki eşsiz manzarayı seyretmek, yeşil çimenlerden mavi gökyüzüne cıvıldayarak uçan kuşlardan susamış dünyayı ıslatan ve ona canlılık veren yağmur.
Dimdik duran büyük dağlardan şırıl şırıl akan nehirlere varıncaya kadar mükemmel bir şekilde değişen mevsimlerde harikulade açan çiçek çeşitliliğini görmek şükür için yeterli bir sebep değil mi?
Daha derin düşündüğümde her şeyimizle bizi baştan aşağıya Yaradan'a borçlu değil miyiz? Aldığımız her nefes, içtiğimiz her damla su, gördüğümüz her renk bizi besleyen toprak. Yalnızlığımızı paylaşabildiğimiz bir dost bize, bize sunulan birer nimet değil mi? Ey insanoğlu! Uzun bir süre adın bile anılmazdı.
Kapılar ardında bekleyenin yoktu. Yolunu gözleyenin, yüzünü özleyenin de adını anan yoktu.
Günler sensiz yapılır. Mutluluklar sen olmadan tamamlanır. Huzurlu sofralar seni beklemeden kuruldu. On binlerce yılın gerçeği bu iken şimdi nasıl da vazgeçilmez görüyorsun kendini.
Elimizde olanlara verdiğimiz değer ile hayal ettiklerimiz arasında gizlidir. Elindekinin değerini bilen insanlar ne muhtaç olur ne de mutsuz. Elindekinin değerini bilmeyen insan ise ne kurduğu hayallere kavuşabilir ne de mutlu olabilir. Hayat er, er ya da geç bize bunu öğretir. O yüzden ne diyoruz? Her halimize çok şükür, bin şükür.